Merhabalar arkadaşlar. Erkin, Erkin Koray'ın unutulmaz eseri, unutulmaz şarkısı Fesupanallah geçeceğiz bugün beraber. Hem kolay hem zor bir eser. Zaten göreceksiniz şimdi. Si'leri bemol alıyorum. Nakaratta sadece bir coşturma kısmı var. Orada Si bemol iki alacağım şurada. Bunun dışında her yeri her defasında Si bemol alacağım. Şimdi fa sol la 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 fa sol la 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 fa sol la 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 sol sol fa sol la bir iki fa sol la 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 fa sol la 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 sol la fa sol la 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 sol la sol fa sol mi tık tık yapacağız. İkinci, yani ister süslü çalın, ister sade çalın, nasıl istiyorsanız, nasıl canınız isterse o anki ruh halinize göre de değişecek bir durumdur. Ne yapıyorum bakın. Fa sol la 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 fa sol la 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 fa sol la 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 sol sol fa sol la bir iki, çok sade bakın. Ya da fa sol la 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 sol la fa sol la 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 sol la fa sol la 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 sol la sol fa sol mi la sol la sol fa la sol la sol la fa sol mi de yapabilirsiniz. Şimdi ikisinde de, ikincide de la sol la sol fa sol mi tık tık. Ne yapıyorum? Bağlamanın üstüne tık tık yapıyorum. Mi fa mi re re do do re mi re re do re do si la si si re do si si la la si do re mi fa mi re mi. Gördüğünüz gibi bu sade halidir. Mi fa mi re re do do re mi re re do re do si la si si re do si si la la si do re mi fa mi re mi. Vuruşumu görüyorsunuz hep alt üst alt üst alt üst alt üst alt üst alt üst. Ya da seri halde dokuma da yapabilirim. Mi fa fa mi fa re mi re do re do re mi re mi re mi do re do re si la si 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 re do re si do la si la si la si do re mi fa mi re mi. Aynı anda çok zor oluyor. Çok seri dokuduğum için olay şu ama. Bunu anlatmaya çalışayım bu kısmı. Birazcık zor ama. Mi fa fa mi fa re mi fa fa mi mi re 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 do re do re re mi mi re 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 do re re do re si la si re do re do re si la si re do re do re si do si si re do re si do si la.
Si re do re si do si la la si do re mi fa mi re mi mi fa fa mi fa re mi fa fa mi mi re re do re do re mi re mi re do re do re si la si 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 re do re si do si la. Arda arda ta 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 vuruyorum gördüğünüz gibi. Olay o birazcık. Ta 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 tarayacağım adeta yani. Hiç durmayacağım. Şunu bir çıkarayım. <laughs> Sıcak oldu. Evet. Evet. Aynı anda solfejlemesi gerçekten zor arkadaşlar. O yüzden çok yapamayacağım bu kısmı. Ne yalan söyleyeyim. Mi fa fa mi fa mi fa fa mi re re do re do re mi re mi re mi do re do re do re do re do re si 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 re do re do do re si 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 re do re si do si la la si do re mi fa mi re mi mi fa mi re re do re do re mi re mi re mi do re do re si la si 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 re do re si do si la la gibi bir şey. Sade hali de şuydu dediğim gibi. Mi fa mi re re do do re mi re re do re do si la si si re do si si la la si do re mi re mi ya da la si do re mi fa mi re mi mi fa mi re re do do re mi re re do re do si la si si re do si si la si la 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 yaptık. Şimdi söze geçiyorum. Şimdi söze geçiyorum. Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah yapacağız. Fas, sesim için özür dilerim. <laughs> Fa sol la fa sol la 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 sol la la sol fa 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 la sol fa fa sol fa mi. Ne yapıyorum fa mi'de? Fa'ya vurup mi'ye kayıyorum. Fa sol la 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 sol la sol sol fa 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 la sol fa fa sol fa mi. Fa sol la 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 sol la la sol fa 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 la sol fa fa sol fa mi. Bir daha yaptım. Mi fa mi re re do do re mi re re do re do si la si si re do si si la la si do re mi fa mi re mi mi fa fa diye iki defa gene buraya dönüyorum. İki defa buraya aldıktan sonra böyle geldim, böyle gideceğim bu. O bölüme geçeceğim şimdi. Anlaşılmıştır umarım. Kolay bir eser ya. Çok zor bir eser değil. Hani geçtiğimiz geneldeki diğer eserlerden çok daha kolay bir eser olduğu için hızlı hızlı geçiyorum biraz. La si do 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 si do do si la si si re do si si la la si la si la sol la sol la la si do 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 si do do si la si si re do si si la la si la si la sol la sol la. Gördünüz mü? Aynısı. İkisi defa aynı şey. La si do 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 si do do si la si si re do si si la la si la si la sol la sol la.
Yani kolay, çok zor bir yanı yok. La si do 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 si do do si la si si re do si si la la si la si la sol la sol la. Bu da hızlı versiyonu. Sonra fa la fa la mi fa mi re re do re do si la si si re do si si la la si do re mi re mi. Ne yaptım? Fa la, keskin keskin. Fa la fa fa la mi fa mi re re do re do do si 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 re do si si la la si do re mi fa mi re mi mi la. Bu defa mi la mi fa mi re mi re do re do re do re do re do si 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 re do si si la si la. Bakın burada da ister süsleyin ister sade geçin. Gene aynı bölüm. Buraya yardırabilirsiniz. Aynı şekilde. Dokuya dokuya yardırıyorum. Bir şey yapmıyorum. Yani çok zor değil aslında. Zor gibi görünüyor şu hızlı tezene birazcık zor. Yani hızım bu aslında. Aşağı yukarı aşağı yukarı devamlı. Gördünüz mü? Hızlı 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 tarayıp bu tarafla dokuyorum yani. Çalışılabilecek ve öğrenilebilecek bir mevzudur. Evet, şimdi ne yaptık? Mi, la ikinci mi, fa, mi, re, re, do, re, do, do, si, si. Özür diliyorum. Mi, la, mi, fa, mi, re, re, do, re, do, si, la, si, si, re, do, si, si, la, si, la, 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 la dedik. Şimdi coşuyorum. Ana nakarata geçiyorum. La, re, si, do, re, do, re, si, la, si bemol iki. La, re üstten alıyorum. La, re, si, do, re, do, re, si, la, la, re, si, do, re, do, re, si, la, la, re, si, do, re, do, re, si, la, do, re. Sol, do, la, si, do, sol, la, sol, sol, do, la, si, do, sol, la, sol, sol, la, si, re, do, si, si, la, si, la. bir, iki. La, re, si, do, re, do, re, si, la, la, re, si, do, re, do, re, si, la, la, re, si, do, re, do, re, si, la, do, re. Bakın orada bir süsleme var ama. Hoş bir hareket yapıyorum. Do, re. Do'ya doğru sürükle. La, re, si, do, re, do, re, si, la, la, re, si, do, re, do, re, si, la, la, re, si, do, re, do, re, si, la, do, re. Pardon. Do, re. Sol, do, la, si, do, si, la, sol, sol, do, la, si, do, si, do, la, sol, sol, la, si, re, do, si, si, la, si, la. İster do, re, si, do, si, la, si, la yapın. İster do, si, si, la, si, la yapın. İkisi de uyar. Ana hatları almanız önemli olan şeydir bu parçada. Durum bu. Ondan sonra tekrar bu bölümü iki defa yaptıktan sonra Ya da böyle. La do diye dönebilirsiniz. Şurada ne yaptım? La re si do re do re si la la re si do re do re si la la re si do re do re si la do re. Ne yapıyorum? Re akorduna basıyorum. Birinci parmağım la'da, si'nin üst teli. İkinci parmağım do'nun orta teli fa'da. Dördüncü parmağım re'de. Sık sık kaldırıp kaldırıp indiriyorum elimi bak. Burada şu an tam basıyorum ya. Şu an susturdum. Sustura sustura. Geçenlerde hatta şey videosunda anlattım ben bunu. Dokunma, Orhan Gencebay dokunma videosunda da gösterdim gitar motifi yapmayı akorlarla. Oradan bakabilirsiniz. Dediğim gibi durum budur. Şimdi parça bu kadar. Ha, la re, la re, si, do, re, do, si, la, la, re, si, do, re, do, si, la, la, re, si, do, re, do, si, la, do, re. Beceremedim pardon. Do, re, la, re, si, do, re, do, si, la, la, re, si, do, re, do, si, la, la, re, si, do, re, do, si, la, re, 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 sol, do, la, si, sol, la, sol, sol, do, la, si, sol, la, sol, sol, la, si, re, do, si, si, la, si, la. Şöyle bir la minör alabilirim en son. La minörü nereden aldım? İsteyen böyle de alan çok. Ne yapıyorum? Mi'nin mi'yi ve mi'nin orta teli la'yı ve re'nin üst teli olan do'yu tutuyorum. İster böyle bas. Böyle de hiç basamıyorum ben. Ha. İster böyle bas. Fark etmez. Ben bunu seviyorum. Nasıl alıyorum pozisyonu? İkinci parmağım, üçüncü parmağım şöyle geliyor. E M basar gibi gitarda. Devamı da böyle. Arkadaşlar kolay gelsin şimdiden. İyi çalışmalar diliyorum.